Merhaba değerli izleyenler. Bu, bu hafta e, çok iyi maçlarla birlikteyiz ama bugün de e, Fenerbahçe ve Karabükspor maçı var ve işte kadrolara geçelim. Fenerbahçe'nin kadrosunda Volkan, Bekir, Gökhan Gönül, Hasan Ali Kaldırım, Yusuf Yobo, Dirk Kuyt, Christian Baroni, Milos Krasic, Selçuk Şahin, Sezer Öztürk ve Moussa Sow. İşte Karabükspor'un kadrosuysa Bora Körk, Laris Mabiala, Erdem Özgenç, Armaut, Armaut Deumi, Antoni Seric, Birol Hikmet, Yiğit İncedemir, Ahmet İlhan Özek, İlhan Parlak ve Lua Lua. Ondan sonra da Luton Shelton var. İşte e, ilk yarı bit, bitti ve Luman Lua ve İlhan Parlak'ın golleriyle iki sıfır üstünlükle e, geçiyor Fener'i Karabükspor. İşte yani Karabükspor e, Mesut Bakkal yönetiminde çok iyi oynuyor. Yani adamlar e, geçen yılda yani iki bir yenmişti Fener'i kupada. Yani şey e, ben düşünüyorum ki e, Karabükspor e, eskiden e, bir e, Bank Asya Lig takımı olduğu için pek iyi yapamıyordu o sezonlarda. Ondan yani Fenerbahçe'ye yeniliyor ama şimdi Süper Lig gibi Süper Lig'de oynayacak kadar iyiler yani. Ondan sonra şimdi de Fenerbahçe'yi iki sıfır yenmek üzereler, aynı şey Galatasaray üç bir yendikleri gibi. Evet, işte takımları yorumlayalım. Fenerbahçe'nin oyuncuları mesela kötüleşmiş oyuncuları e, Miroslav Stoch var. Yani o Marcos e, Sercan Sararer'le değiş, e, değiştirileceği belirle, belirleniyor. Yani Sercan Sararer alacak Fener, ondan sonra Miroslav Stoch çıkacak yani takımdan. Evet, ondan sonra çok daha iyi oynamaya başlayan Sezer Öztürk var yani. Çok iyi bir futbolcu yani. Beşiktaş'ta olsa normal güzel oynar yani. Aynı Oğuzhan Özyakup gibi. Yani tabii ki daha e, genç değil de çok e, İşte ondan sonra da Karabükspor'u yorumlayalım. Golleri atan isimler yani benim favorilerim ve düşüncem onların en iyi oyuncular oldukları, yani Lua Lua ve İlhan Parlak. Yani İlhan Parlak yedi, yedinci golüne imza attı şimdiye kadar. Yani İlhan Parlak çok iyi bir golcü, yani çok iyi orta saha ondan sonra forvet oynuyor işte. Ve Lua Lua var ondan sonra. Yani o da çok iyi oynuyor yani. Yani gol atmıştı o da işte. Ee, bir de şey ondan sonra ondan sonra da Bora Kırk var, yedek kaleci. Yani demek istediğim e, şey işte o duruyor e, gerçek kalecinin yerine ve işte yani Türkiye Kupası'nda oynadı yani bu maçta da oynasın yani. Gerçekten ilk yarıda hiçbir gol yemedi. E, yemediler ve düşünüyorum ki Karabükspor bu maçı garantilemek üzere olduğundan emin oldum. Hmm, işte ondan sonra yani Fenerbahçe'de de yani milli takımda kötü oynayan bir kaleci var. O da Volkan. Yani Volkan böyle şey çok tecrübeli bir kaleci olsa bile ne milli takımda kötü, kötüleşmiş yani. Düşünmüyorum ben onun çok oynayabileceğini, yani formasını Onur Kıvrak'a ya da Tolga Zingin'e kaptırır işte. Ondan sonra yeni transferler Dirk Kuyt, Milos Krasic, Egemen Korkmaz, Hasan Ali var. İşte yani onlar iyi futbolcular yani. Egemen Beşiktaş'ta iyi oynadı. Ondan sonra Hasan Ali de Kayserispor'da güzel, bayağı güzel oynadı. Ondan sonra Dirk Kuyt Liverpool'da bayağı böyle gelişmiş oynadı da aşırı çok maçlar oynayamadı yani. Fenerbahçe'de ne güzel oynuyor. Ondan sonra Milos Krasic tabii ki Juventus'ta e, pek oynamadı yani kadro dışı kaldı. Ondan sonra Fener'e gitmiştir yani yedek sayılır şimdi. Ve ondan sonra işte İşte bugün e, bugün öbür maça geçelim. Kasımpaşa İstanbul Büyükşehir Belediyespor maçı da oynandıydı. E, kadroya geçelim hemen. E, Gale, Kasımpaşa'nın kalesinde Andreas Isaksson, oyuncuları Sancak Kaplan, Yalçın Ayhan, Eliasa Süme, İlhan Eker, Georgi Sarmov, Nikolay Dimitrov, Özer Hurmacı, Fabian Ernst, Kalu Uche ve Tabare Viudez. Ondan sonra İstanbul Büyükşehir Belediyespor'da Eduardo Carvalho var, Gökhan Süzen, Metin Depe, Can Arat, Ekrem Ekşioğlu, Andre Geraldes, e, Zeki Korkmaz, Tom Silva, Cihan Haspolatlı, Samuel Holmen ve Pierre Webo. İşte e, mesela Kasımpaşa'da çok iyi oyuncular olarak Kaluçe var yani. Çok iyi gidiyor ama yani şey istese yani bu maçta gol atardı yani. Ben e, sanırım ki e, top beş listesinde olur e, gol krallığın bu sezon. Yani Kaluçe çok iyi bir transfer yani. Golcü. Ondan sonra çok böyle şey değil yani. Kötü değil yani. Aynı çoğu Nijeryalılar gibi ondan sonra şey. Bir de ondan sonra da Andreas Isaksson var. Ee, P S V Eindhoven takımından gelmişti. Ve o da yani bayağı güzel kaleci yani. Tecrübesi var yani şey. İyi oynuyor yani. Ondan sonra işte İstanbul Büyükşehir Belediyespor'da iyi oyuncular olarak Samuel Holmen ve Pierre Webo. Yani Samuel Holmen bu sezon çok iyi oynuyor yani. Ve İsveç milli takımda çok oynamadı yani. Sadece Euro iki bin on ikide e, Fransa'ya gol atmak üzereydi. Ama son anda top gittiydi ve başka bir kişi vurduydu topa. Ve o da gol olduydu işte. Yani Samuel Holmen çok oynamadı. Sadece çok dakikalar oynadı. İşte o. Ee, bir de Pierre Webo çok tecrübeli e, bir isim benim için. Yani çok iyi oynuyor yani golcü şey.
Evet değerli izleyenler, bugün Fenerbahçe'ni tartışacağız. Ee, Avrupa Ligi'nde Bate Borisov maçında işte Bate Borisov'un nasıl oynadığını yorumlayacağız. Ee, yani Bate Borisov çok iyi bir takım yani. Düşün, düşünürsek yani tabii ki kolay bir lig onların için yani. Bela, Belarus'ta oynuyorlar yani. İyi bir takım da yani şey, mesela diyelim Belarusların Bate Borisov'u bat, e, battı e, şampiyon, Şampiyonlar Ligi'nden ya da Avrupa Ligi'nden. O zaman Belarus'a e, grupta yani olmasına yardım eden bir e, takım olmayacak yani. O kadar iyi olduklarını düşünüyorum Bate Borisov'un. Evet değerli izleyenler, pause edeceğiz biraz.